Merhabalar arkadaşlar. Aşağıda çekmeceli bir dolap ve her bir çekmecenin içinde bulunan bölme sayısı verilmiştir. Çekmece sayısı yediden fazla olduğu bilinmektedir. Her çekmecede altı bölme vardır. Görseldeki çekmeceli dolapta tam kare sayıda bölme olduğuna göre bu dolap toplam en az kaç çekmecelidir diye bir sorumuz var. Şimdi arkadaşlar inceleyelim. Burada bir tane çekmecenin içini vermiş ve buranın altı bölmeden oluştuğunu söylemiş bize. Ve çekmece sayısı yediden fazlaymış. E zaten benim burada şıklardaki sayılarım, çekmece sayılarım yediden fazla olduğu aşikar. E her çekmecede de altı bölme varmış. Burada altı, burada altı, burada altı ve burada da altı olarak çekmecelerimin e, bölmeleri mevcut. Peki bize diyor ki do, e, dolapta tam kare sayıda bölme vardır. E peki ben çekmece sayısıyla içindeki bölme sayısını çarptığımda e, ne kadar dolabın bütün çekmecelerindeki bölme sayısına ulaşmış olur muyum? Evet. O halde hemen şıklardan bakıyorum. Bana çekmece sayılarını vermiş. Ben bu sayılarla altıyı yani bir çekmecedeki bölme sayımı çarparsam e, bu dolabın tamamının e, bölme sayısına ulaşmış olurum ve tam kare bulduğum sonuç da benim doğru cevabım olacak. Peki şimdi öncelikle A şıkkından başlıyorum sorumu çözmeye. Eğer benim dolabım on iki çekmeceli olmuş olsaydı her bir çekmecemde altı tane bölme olduğu için on iki çarpı altı tane bölme olacaktı. Peki ben bunları çarptığımda yetmiş iki sayısını elde ederim. Peki yetmiş iki sayısı tam kare bir sayı mıdır? Hemen bunu çarpanlarına ayırarak bunun tam kare olup olmadığını ya da karekök içine alıp tam kare olup olmadığına bakabilirim. Şimdi gelip yetmiş iki sayısını karekökün içine alalım ve tam kare bir sayı mıdır değil midir bunu çözelim. Şimdi yetmiş iki dediğim sayı otuz altı çarpı iki değil midir? Evet, otuz altı tam kare bir sayıydı. Yani ben bu sayıyı otuz altı çarpı iki şeklinde yazabilirim. otuz altı sayısını da altının karesi çarpı iki şeklinde yazdığımda bu iki ile bu iki gider, altı dışarıya çıkar. altı karekök iki olarak kalır. Peki altı karekök iki tam kare bir sayı mıdır? Hayır değildir. O, o halde ben A şıkkını elemiş oluyorum. Şimdi geldim hemen B şıkkını çözümlemeye. B şıkkında on iki tane çekmece vardır diyor. on iki çek, on sekiz tane çekmece var, pardon. on sekiz çekmecenin her birinde altı tane bölme varsa on sekiz çarpı altıdan yüz sekiz tane bölme oluşmuş olur. E ben bunu da yine karekökün içine aldığım zaman tam kare çıkıp çıkmadığına bakacağım. E bu da karekök otuz altı çarpı üç değil midir? Evet, otuz altıyı biraz önce dışarıya çıkarmıştık altı olarak. altı karekök üç. Şimdi altı kök üç de tam kare değil. E bunu da çarpı koydum o zaman. B şıkkı da değil benim doğru cevabım. Hemen gelip C şıkkına bakıyorum. C şıkkında diyor ki yirmi dört tane çekmece var. Hemen yirmi dört çarpı altı diyorum ve bunları çarptığımda yüz kırk dört sayısını elde etmiş oluyorum. Hemen yüz kırk dört karekökün dışına çıkabilir mi? Buna bakıyorum. E, yüz kırk dört dediğim sayı ne olur? on iki çarpı çarpı on ikidir ve bu da on ikinin karesidir. E, ikiler gitti. Bu dışarıya on iki olarak çıktı. Şimdi D şıkkına da bakalım arkadaşlar. D şıkkı da elli dört çarpı altı diyor bize. Şimdi elli dört çarpı altı, hemen bu sayıyı çarparsak altı kere dört yirmi dört, otuz, otuz iki. Şimdi bu sayıyı da hemen karekökün içine alıyorum. E, üç yüz yirmi dört dediğim sayı hmm, elli dört, dokuz çarpı altı, buradan da üç çarpı altıdan on sekizin karesidir. E geldim ben bunu on sekiz çarpı on sekiz olarak yazdım. E bu da dışarıya o zaman karekök on sekizin karesinden ikilerim gitti. on sekiz olarak dışarıya çıktı mı? Evet. E bakın işte burada şimdi benim iki tane cevabım oluşmuş oldu. Şimdi burada da işte bize bu burası bize cevabımızın hangisi olduğunu söylüyor. Diyor ki tam kare sayıda bölme olduğuna göre bu dolap toplam en az kaç çekmecelidir? Benim C ve D şıklarım ikisi de doğru aslında ama burada bana en az kaç çekmecelidir diye sorduğunda en az olan şıkkı alıyorum. O da C şıkkında. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.